Arkadaşlar ben Can. Bugün sizlerle ee, Survival Games'in ilk bölümüyle karşınızdayız. Map'imiz Alaska Village. Evet, ilk oyunumuz umarım güzel başlar. Güzel gider. Bayağı lag var. Birazdan çankı kısmayı düşünüyorum. Çünkü bayağı hani şunu şu kasmaya bakar mısınız? Ee, bugün bir konu konuşasım var. Konumuz da hackerlar. Ee, uzun zamandan sonra sonunda yani bu konuyu çekeceğim. Umarım güzel olur. Düşünmüyorum da. <laughs> Evet, biraz yavaş topluyorum. Hemen ortaya gidip bir tane kılıç yapalım. İşte ise sağlam olsun. Şunu salla. Kesin almamışlardır. Bu da güzel. Ee, evet, konumuza yavaştan başlayabiliriz. Kaç. <laughs> Bir insan neden hack açar orasını bilemem ama hani bence bilemez oynamayı, yani hiç beceremez veya ne bileyim ee, noob'dur. Adam sırf oyun kazanmak için hack açar. Şunlar benim peşimde mi? Değilmiş. Heh. Neyse. Ee, yani insan bence hack açmamalı. Kendi P V P'sini zorlayıp hani ben bunu yapabilirim deyip hackerları bile kesmeli. Hani e, bugünlerde P V P'ciler azaldı ama hani ne yapalım, biz de P V P'mizin yettiği kadar kesmeliyiz bence hackerları. Çünkü kesmeye kesmeye hackerlar da kendilerini bir şey zannediyorlar. Ondan sonra kim ne hack açmış, kim ne yapmış, kimsenin ruhu duymuyor. Şu botu alalım. Ee, altın kılıç çok çabuk kırılıyor diye duydum, o yüzden almadım. Ger- gerçekten de öyle, şöyle P V P yaparken bayağı hızlı kırılıyor. Ee, hacker yani ni-, neden açtığını bilmiyorum ama bence hoş bir şey değil. Açmasında da gerçi bir sakınca yok ama onun için de zararlı. Oyuncular için de hani onun için ban yeme olasılığı yüksek olur. Bizim burada Bizim için işte ayrı bir şey, dert. Hani şimdi zaten o kadar hacker çoğaldı ki P V P oyuncusu kalmadı. İnsanlar bunlar hack, bunlar hack, biz de açak diyor. Açıyorlar. Hani yapan yapana, kim yaparsa, kim ne yapıyorsa. Yani hack, bence siz hack açmayın izleyen kişiler. Hack açan arkadaşlarım var. Onlara da diyecek bir şey bulamıyorum yani. Hani P V P'nin kötüyse oynama kardeş. Zorla oynatmıyoruz ya sonuçta. Biz sana güzel vakit geçirelim diye oynatıyoruz. Sen hack açıp adamları sinir ediyorsun. P V P'nin kötüyse başka oyun oyna. Git mini games'lerden oyna. Gerçi çoğu mini games'te şey var da neyse. Git mini games oyna. Ondan sonra git ne bileyim yani. Bir sürü oyun var. İnsanlar o kadar çok oyun yapıyor ki son günlerde. Hani sayılamaz neredeyse. Şöyle. Bu arada domuz etine her türlü karşıyım, o yüzden almıyorum. Açlıktan ölsem bile almayacağım. Ant içtim. Ee, evet yani son nesilde yani diyecek bir şey bulamıyorum bu insanlara. Hack açıyorlar yani. Daha kötü bir şey olabilir mi? Adam geliyor. Senin emeğine geliyor, hack ta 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 diye. Saniyede yüz, yüz elli, iki yüz tane vuruyor. Hem sen sinirleniyorsun, psikolojin, sinirlerin geriliyor. Adam da mutluluktan coşuyor. He, adam kestim diyor sonra. Şu, hemen şurayı da ayarlayalım. Yeter. Evet, şimdi daha az kasıyor. Bot sürüsü yapmayı düşünmüyorum. Bu arada e, yoğun istek üzerine arkadaşlarım falan istiyordu şey çek diye. E, ne denir ona? Bundan Hunger Games. Ben de o nedenle çektim. Unuttum ne diyeceğim. Ee, yani durum bu şu an. Herkes hack açıyor. Herkes saçma sapan. Kardeş please ya. Yapan müthiş zeki yalnız, helal olsun. Dram. Blok bug'ı yapıp almaya çalıştım da olmuyor, yemedi. <coughs> Bu arada biraz hastayım, özür dilerim sesim kötü geliyorsa. Ben gelsene, şimdi eşyalar silinecek.
Hadi be, gelmiyor. Evet, ayakkabımız bayağı kötü. Bakalım. Oltamız var ama ben pek olta kullanmıyorum. Aslında olta çok gerekli bir malzeme, dursun da. Niyeyse kullanamıyorum daha doğrusu. Kullanamadığım yani kesin biraz da. Bu serverda böyle artık. Şunu da alalım da. Altın mı daha iyiydi, zincir mi? Unuttum. Hı? Aynen. Hı. O zaman şuradan çıkalım. Hiç adam falan da yok ki. sekiz kişi hayattaymış. Daha oyunun bitmesine var demek ki. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır video çekemediğim için özür dilerim. Ee, hani o kadar olanaklarım sınırlı tabi. Hani dersti, okuldu falan. Yani elimden geldiğince çekiyorum ama siz de hani bir dakika. Sonra noob demesinler. Ee, yani dediğim gibi olanaklarım kısıtlı, bir de okul zamanı. Ama yaz tatilinden itibaren hani daha çok var veya on beş tatilden itibaren İlke'yle güzel şeyler planlıyoruz. Ee, İlke de kendi videosunda belki açıklar. Açıklamazsa da benim videomda sürpriz olsun. Skywars falan düşünüyoruz ama artık daha neleri düşünürüz bilemem. Şimdi yanlış anlayanlar olmasın. Çünkü o, o grubu biliyorum ben. Her YouTuber'ın videosuna saçma sapan şeyler yazan grup. Yani gerçi benim o kadar izleyici kitlem yok ama umarım ileride olur. Olursa da şurada adam geliyor, kaç. Ee, olursa da ne mutlu bana yani. Benim tek hedefim ee, sizleri mutlu edebilmek veya ne bileyim sizlerle güzel zaman geçirebilmek. Gerçi video videoda olmaz ama bunlar. Ee, artık olduğu kadar ne yapalım. Şuradaki adama ne oldu acaba? Yani gerçi videodan pek zevk alma gibi bir olanağımız yok ama artık olduğu kadar ne yapalım. Hani ben çekeyim, izleyen izlesin, izlemeyen kendi bilir yani. Zorla izletmiyorum. Ee, bu arada videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Ee, Yani öbür videolarımdan haberdar olmak için de abone olursanız çok mutlu olurum. Teşekkürler bu arada. Evet. Şu adamı kessem mi acaba dönüp? Of, yaklaştı. Hack. Büyük ihtimal. Şöyle salladım. Gelişi güzel. Bu da çok güzel oldu. Evet, bizim şansımız da bu kadardır. <laughs> Gördüğünüz gibi. <laughs> Bakalım kim kazanacak, bunu gerçekten merak ettim.
Şu
Şu keser büyük ihtimalle. Uf, güzel vuruyor yalnız.
şu hack.
Oku olsa şu kazanır da Katniss yapar da. <laughs> Konuştu. Evet arkadaşlar, neyse. Şurada hemen bitirişimi yapayım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.